Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok basit bir bebek bandajı yapacağız size. İster çocuklarınızla yapabilirsiniz, ister bebeğinize yapabilirsiniz. Çok şık, çok güzel bir ve çok basit bir bandaj. Hemen yapımına geçelim isterseniz. Şimdi arkadaşlar 10 tane zincir çekiyoruz. 1 dakika. 10 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincirimi çektim arkadaşlar. Şimdi sık şeklinde şöyle batıyorum, çıkıyorum, çıkartıyorum. Yani bakın yanını da göstereyim. Şöyle bir netleşsin. Şuraya batırıyorum, çıkarttım ve ikisini birlikte çektim. Bu şekilde hepsini dolduruyorum 10 tane. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane çektim arkadaşlar, görüyorsunuz. Daha sonra ters çeviriyorum. 2 tane çekiyorum. 1, 2. 2 tane çektim. Gene yanına batıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde değil. Buradan girip çıkmıyorum. Şuraya arkadaşlar. Şöyle netleşsin. Şu yan tarafına batıyorum. 1. Bakın yan tarafa batıyorum. 2. Böylelikle lastik yapacağız. Hani kafada sünebilen bir lastik olacak. 3,
When you want to get off the darkest ground,
4, 5,
you should grow feathers and see this too.
6, 7,
When you want to get off the darkest
8, 9. Siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ben size şu an bu bir örnek olsun diye gösteriyorum. Tekrardan bir iki tane çektim. Bakın gene yanına battım şuraya. 1, bakın yana batıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, yana bat. Hep yana batarak çıkacağım arkadaşlar.
8, 9, 10. Şimdi arkadaşlar siz bu şekilde devam edin dönerek 10 tane dönün, gene 2 tane çekin. Bu şekilde yukarıya doğru çıkın. Böyle bir görüntü alacak. Şöyle. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Bitirince tekrardan geçeceğim ve diğer aşamaları göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben hepsini bitirdim. Şöyle göstereyim size. Burada toplamda 80 tane var arkadaşlar. Şöyle 80 tane yapmışım. 80 taneden sonra birleştirmeyi gösteriyorum. Şimdi iki ucu birbirine getiriyorum arkadaşlar. Şöyle. Buraya da sık iğne yapacağım gene aynı şekilde. Şöyle göstereyim. Şöyle tutuyorum. Ucu ucuna getirerek sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz, sık iğne yapıyorum. Ucu ucuna şöyle getirerek sık iğne yapacağım. Şöyle gene alıyorum. Toplamda 80 tane ilerledim. Daha sonra ucu ucuna birleştiriyorum. Şöyle sık iğne şeklinde giderek tacımın kenarında birleştirmiş ve bitirmiş olacağım. Daha sonradan bir iki tane çekiyorum ve kırıyorum burayı. Gördüğünüz gibi sonra ters çevireceğim arkadaşlar. Böyle olmayacak tabii ki. Burayı ters çevireceğim. Gördüğünüz gibi tacımız tamam. Daha sonra bunu buraya takacağım. Taktıktan sonra böyle bir tacımız oluşmuş olacak. Burayı zaten uhularsınız. Uhular buraya yapıştırırsınız. Böyle güzel ikili, yani iki tane ben cici bir taç yaptım. Siz de istediğiniz renkte ve istediğiniz şekilde yaparsınız. Çok güzel oluyor, çok şık oluyor. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha güzel, daha basit, pratik bilgiler göstereceğim size yapabileceğiniz. Şimdiden kolay gelsin hepinize.